Yalı Çapkını dizisi yeni bölümde neler olacak öncelikle? Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dizinin yeni bölümünde Ferit hastaneye kaldırılacak çünkü para konusunu o kadar dert edecek ki sürekli streslenecek ve bu durum şeker hastalığının ortaya çıkmasına sebep olacak ve şekeri düşecektir. Halis Ağa bunu ancak Seyran'ın düzeltebileceğini söyleyecek ve durumun yetkisine Seyran'a verecektir. Suna da hamile kalamayacak ve bir hastalığı olduğu ortaya çıkacaktır. Diziye yeni gelen karakter Büyük Hanım aslında Abidin annesidir. Büyük Hanım eşini öldürenin Halis Korhan olduğunu düşünecek ve bunun sorumlusunu Halis tutacaktır. Ama bunun asıl sorumlusu Latif'tir ve Latif de büyük kadına Halis yaptı diyerek ihanet etmiştir. Büyük Hanım yakında Abidin onun oğlu olduğunu öğrenecek ve Abidin'i bu olaylardan uzak tutacaktır. Yalı Çapkını dizisi analiz videom burada sona erdi. Bizi buraya kadar izlediyseniz videomu beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.